Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. Son dönemde ard arda gelen zamlardan sonra çarşıda, pazarda durumlar nasıl? Alım gücünü ne yönde etkiliyor bu zamlar? Pazara soracağız. Merhaba, iyi günler. Pazardaki fiyatlar nasıl? Nasıl görüyorsunuz fiyatları?
Uçmuş.
Neden bu kadar pahalı sizce?
Vallahi bilmiyorum. Diyorlar ki
Akaryakıta fiyat.
akaryakıt fiyatlarından efendim oradan kalkan kamyonlar çok büyük şeyle kalkıyormuş. Bize de yansıyan bu netice. Ama Ağustos'un sonuna geliyoruz. Her şey ateş pahası. Hiçbir şey alamıyorsun.
Önümüz kış bir de.
Önümüzde kış, bilmiyorum. Ne salça yapabileceğiz, ne dolaba bir şey atabileceğiz. Hiçbir şey atamayacağız.
Evet, eskiden yaz olduğu zaman böyle meyveyi ucuzdan alır, konservesini, salçasını yapardık.
Evet, evet, evet.
Şu an nasıl, yapabiliyor muyuz?
Hayır, hayır. Domates salçası yapmaya bile düşünüyorum. Yapamayacağım yani. 20 liradan domates alıp da salça mı yapılır? Yani
Peki bu fiyatlar düzelir mi sizce? Bu gidişat nasıl olacak?
hükümetin işi bu. Benim işim değil. Düşünmesi lazım. 6500 lira maaşım var. Ben buradan erzak almaya çalışıyorum.
Alabiliyor muyuz? Aylık yetindirilebiliyor muyuz?
Yok canım. Hayır. Devamlı fire veriyorum.
Peki fire vere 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 ne olacak?
Batacağım. Yani çocuklarım yardım etmeye çalışıyor. Onlar da yardım etmese hiç geçinemeyeceğim. Yani bunun doğalgazı var, elektriği var, her şeysi var. Ben ki bir insanım, yanımda torunum ve torunumun çocuğu var. Geçin bakalım, geçinebiliyor musun?
Kirası var, her şey.
Yok, kira yok. Kira babadan kalma bir evim var. Ama gene de geçinemiyorum. Allah yardımcısı olsun birçok çocuğu olan insanlara. Şöyle bakıyorum da imkanı yok yani. Şu şeyin içinde doğru dürüst yiyecek yok.
Mesela siz o pazar arabasını şu an ne kadara dolduruyorsunuz?
200'ün üstünde.
Sadece o kadarcık 200'ün üstünde.
Evet, evet. Yarım kilo biber, 1,5 kilo barbunya, işte patates, soğan.
Patatesin kilosu ne kadar şu anda?
En ucuzu, hayır, çok pahalı.
Geçen sene bir o şeydi.
Çok pahalı. 20 liradan aşağı patates yok.
Bu ne biçim iştir? Fakir fukaranın yemeğidir patates. Makarna bile olmuş 15 lira kızım.
Evet.
O da fakir fukaranın yemeği.
Ama fakir fukara artık makarna da yiyemiyor, patates de yiyemiyor.
Evet, hiçbirini yiyemiyor. Allah kuvvet versin cümlesine, bizlere de.
Kötü. Uçuyor her şey.
Alabildiniz mi bu haftaki alışverişinizi?
60 lira.
60 lira. Şu an salatalığın kilosu ne kadar?
15.
15.
He.
Peki domates ne kadar?
O da 15.
O da 15. Peki yetebiliyor mu? Haftalık alışverişinizi yapabiliyor musunuz?
Vallahi yapamıyoruz. Yani.
Yani bu son ne zamandan beri hani bu kadar kısmaya başladınız? Yeni mi yoksa daha önceden de mi böyle kısıyordunuz?
Ya da bu son zamanlarda daha da kötü oldu. Ya alamıyoruz, istediğimizi alamıyoruz. Çok pahalı.
Sadece çarşıda, yani şu an pazarda mı durum böyle yoksa her yerde mi?
Her yer, her yer. Her yer.
Peki sizce düzelir mi pazar fiyatları?
Yok, düzelmez, daha da çıkar. Sanki
Neden öyle düşünüyorsunuz mesela?
çalıp çırpıyorlar. Bize bir şey kalmıyor.
Çok uçuk.
Peki ne zaman parayı alalım. Hı. Peki ne zamandan beri böyle?
Hep böyle.
Hep öyle. Peki haftalık ihtiyacınızı karşılarken
Karşılamıyor. İnanın yani şu gördüğün 600 lira falan gidiyor.
şu mu yoksa bunlar mı?
Evet.
Az. 600 lira.
Evet.
Önceden 600 liraya ne kadar alışveriş yapılabilirdi bir eve?
200 lira harcıyordum. Bayağı da dolu yani bir şey oluyordu araba.
Şu an 600 liraya bir arabanın yarısı bile yok aslında.
Yarısı bile yok.
Peki sizce pazar fiyatları düzelir mi? Bu
Bence hiç düzelmez. Çünkü alışkanlık yaptılar. Hep zam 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 zam. Alışkanlık.
Peki şunu da sorayım. Şimdi kaç kişilik bir ailesiniz, çalışan ya da yetinebiliyor mu?
İki kişilik aileyiz. Çalışanım yetmiyor. İki kişi de çalışsa yetmiyor maalesef. Allah'tan kira vermiyorum. Bir de kira versem ne olacak?
Ekonomi düzelebilir mi? Bir yerde pazara yansıyor illa.
Vallahi AK Parti varken hiçbir şekilde düzelmez bunlar. Maalesef.
Merhabalar, iyi günler. Nasıl pazarda durumlar?
Pahalı tabii.
Merhaba, iyi günler. Nasıl pazarda fiyatlar nasıl?
Mükemmel ablacığım, yani öyle bir şey var ki hem de nasıl kimse yanaşmıyor tezgaha. Baksana millet kaçıyor.
Peki bir haftalık ihtiyacı karşılarken ne kadar gidiyor? Eskiden ne kadardı, şu an ne kadar?
Vallahi 2 milyar 3 milyardan aşağı düşmüyor.
Şu an sadece haftalık mı yoksa aylık mı?
Haftalık. Alamıyorsun da yani. Alamıyorsun.
Peki neden bu kadar pahalı?
Düşünüyor musunuz?
Ne diyeyim? <laughs> Söyleyeceğim de neyse.
Çok kötü.
Zorlanıyor muyuz haftalık ihtiyacımızı karşılarken?
Zorlanıyoruz tabii. Zorlanmayız olur mu? Gittikçe de artıyor.
Peki nereye gidecek bu durum?
Nasıl? Vallahi nereye gideceğini inanın 60 yaşındayım, tahmin bile edemiyorum. Ben iki kişiyiz. Bir kızım vardı, evlendi. Eşim, ben emekliyiz. Ama inanın çok zor. Çok
Peki siz iki kişi kaldınız şu an, eşiniz ve siz.
Evet.
Geçinebiliyor musunuz emekliliğiniz?
Zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Zorlanıyorum. Emekli maaşı ne?
Emekli maaşları en düşüğü şu an 7500 deniliyor. Gerçekten 7500 alınıyor mu?
7500. Evet. 7500 evet. Şu anda 7500.
Yetiyor mu?
Sizce yeter mi? Düşünün iki kişi, inanın sabahleyin iki tane bir peynir, o da bir tulum. O da en iyisi ama vişneye 200 TL verdim. 6 TL borcum kaldı. Düşünün. Şu anda da en az yediğim para 300 lira vardır. Düşünün yani.
Bu yani 7500 yetmiyor aslında.
Çok zor. Yeter mi? Yetmiyor tabii ki. Nereye yetecek?
Peki neden bu kadar pahalı? Nereye gidiyor? Düzelir mi?
Neden pahalı olduğunu bilmiyorum ama ben çok düzeleceğini düşünmüyorum. Nasıl düzelecek? Yani benim iten ne?
Peki sizi bu düşünceye iten ne?
Ben mesela benim babam fabrikada çalışan, bir sürü kardeşim vardı. Hepimiz okuduk. O zaman bir maaşla rahatlıkla 9 nüfus geçinirken şimdi 2 kişi geçinemiyoruz. Nereye sizce bu düzelir? Nasıl düzelecek? O zaman benim maaşım burada alacağım bu en azından pazar, bir pazarla bitmiyor ki. Bir markete gidiyorum. 3 çeşit kahvaltılık 1000 TL verip çıkıyorum. Düşünebiliyor musunuz? 340 lira olmuş taze kaşarın kilosu. Ne yiyeceğiz? Ve benim eşim bir de yıllar önce midesi alınan, yani bir de belli bir kalitemiz var. Ben gidip yiyemez, aldığım şeyi de gidip rastgele yemediğim bir zeytini alıp da dolapta küfletmenin bir anlamı sizce var mı?
Ya her şeyi yiyemez bir de.
Yok. Hepimize yardım diliyorum. Ne diyeyim yani, sonumu <laughs> bilmiyorum ya. Çok iyi görmüyorum.
Daha berbat olacak.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Piyasa öyle zaten. Yani her şey pahalı ve pahalı da olacak da. Yani o yüzden. Kendim de çalıştığım için biliyorum yani.
Sorma kızım, sorma.
Sormuş bulundum artık.
Sorma. <laughs> Çok pahalı.
Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl? Uygun mu, pahalı mı?
Görüyorsunuz. Neresi ucuz? Her şey pahalı.
Şunu da sormak istiyorum. Aylık sadece pazar masrafı ne kadar oluyor şu an? 4 kişilik bir aile için.
Aylık masraf. Sadece pazar mı?
Sadece pazar.
Vallahi biz 700'de 800'den pazara çıkmıyoruz. Çok pahalı her şey.
Bu haftalık mı söylediğiniz yoksa?
Ya haftalık olur mu günlük? Aynen. Çok pahalı. Her şey ateş basıyor.
Peki önümüzde kış var, sizce bu fiyatlar artar mı?
Tabii ki. Aynen. Her gün zam, her gün zam.
Peki bu zamlar durur mu?
Hayır. Kesinlikle.
Mesela
Duracağı yok. Her gün zam geliyor, her gün. Gidip bugün ürün alıyorsun, başka gün gidiyorsun, aynı ürün aynı. Aynı.
merhabalar, iyi günler. Nasıl gidiyor pazarda fiyatlar nasıl?
Şu an söylemeyeceğim bir şey ben yok.
İyi günler teyzeciğim. Nasıl pazarda fiyatlar? Uygun mu, pahalı mı?
Çok ucuz, hiç sorma. Ateş pahası.
Ya.
Ne biz hadi iki kişiyiz. Bir kilo almam, yarım kilo ama üç çocuğu evi kira, yazık, insanlar çok yani perişan. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bu gidişat hiç iyi değil yani. Bilem.
Şimdi şey diyeceğim, siz iki kişiyi izlediniz ya. İki kişilik.
Evet ama hadi ev kira vermiyorum ama ev kira verip üç çocuğu var, geçen gün kadıncağız küçücük bir poşet elinde, çok üzüldüm yani. Perişan. Hadi ben diyorum iyi kötü biz hani iki kişi yaşlıyız. Ama o zavallılar ne yapsın, ev kirası, üç çocuk, onlar yemek içmek ister değil mi? Büyüyecekler. Hadi biz artık yaşımızı başımıza aldık diyoruz ama o insanlara ben üzülüyorum, başka bir şey değil. Ya diyorum ya ben hadi bir kilo almam, yarım kilo alırım ayağımı yorgan ama olmuyor, yine emekliyiz, biz de emekliyiz yani, çok zor.
Şimdi siz emeklisiniz, iki kişisiniz.
Ve ben de emekliyim, eşim de emekli ama.
İki kişinin mutfak masrafı, sadece mutfak masrafını soruyorum.
<chuckles>
Bir ayda ne kadar?
Ama ne bileyim zar zor işte geçiniyoruz onunla. Fiyat şimdi şey yapamam da tam hani söyleyemem de yani ay başını zor ediyoruz. Doğalgazı, elektriği, suyu bilmem ne.
Kira vermediğinizi söylediğiniz halde.
Ha, vermediğim hiç ama verenler çok mağdur. Yok bu gidişat hiç iyi değil ama. Allah He?
Düzelir mi sizce bu gidişat? Bu gidişat düzelir mi?
Ben 65 yaşıma geliyorum ama size bir şey diyeyim mi? Genç kızımdan beri de çalıştım, çabaladım ama hiç böyle bir pahalılık görmedim. Gerçekten çok zor. İnsanlar, hani ben pazara gelirken şöyle bakıyorum, hep düşünerek alıyorum. Eskiden böyle değildi ama size bir şey diyeyim mi?
Nasıldı eskiden?
Yani eskiden rahatlıkla alıyordum canım. Ben şimdi misal örnek vereyim, demin mısır 5 tane alacağıma 2 tane aldım. Hadi ben diyorum ya 2 kişiyiz ama çocukları olanlar ne yapsın? Zor yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin canım.
Size de iyi günler.
Merhabalar. Ne güzel denk geldik böyle. Nasıl pazarda fiyatlar?
Fiyatlar uçuyor. Korkunç.
Ne kadar haftalık pazar alışverişini yapıyoruz?
Yavrucuğum ben tek başımayım. Ha, şuna verdim 50-60 lira düşün. İki
Bunlar sadece küçük yeşillikler, bir de birazcık dolmalık biber.
Evet. Yarım kilo biber.
50-60 lira. Normal bir fiyat mı?
Evet. Bir de kalabalık aileleri düşün. Korkunç yani. Nasıl olacak ben bilmiyorum. Nereye kadar?
Soruyorum nasıl?
Hiç iyiye gitmiyoruz. Nasıl olacak? Kötü bir şey yani.
Siz tek kişi mi kalıyordunuz?
Ha ha. Tek
Tek kişinin sadece mutfak masrafı ne kadar? Siz ne kadar?
kısıyorum. Birini alırsam öbürünü almamaya çalışıyorum. İhtiyacıma göre hareket etmeye çalışıyorum. Korkunç yani, bilmiyorum. Ne kadar kısacağız, ne kadar böyle şey vereceğiz bilmiyorum. Korkunç bir şey.
Peki şöyle bir şey var. Önümüzde kış var. Şu an önümüzde kış geliyor, yani sonbahara gireceğiz. Sizce bu fiyatlar artar mı yoksa düzelir mi? Ne olur?
Artar, doğalgaz yanacak. Kışın bu tür sebzeler daha korkunç oluyor. İki katı, üç katı. Şimdi mevsiminde böyleyse kışın nasıl olacak? Yani yemeyin geberin gibi bir şey. <laughs> Vallahi korkunç.
Burası fena değil ama ileride daha pahalı. Değişiyor.
Yani pazardan pazara değişiyor. Peki nasıl gidiyor? Fiyatlar nasıl? Normal mi? Uygun mu?
Çok pahalı, çok. Çok pahalı.
Peki neden bu kadar?
Üretim yapılmıyor herhalde, bilemiyorum ki. <laughs>
Peki düzelir mi sizce? Hani bu fiyatlar düzelir mi?
Düzelmez, kötüleşir.
Hiç bilemiyorum vallahi. Hiç düzelecek gibi de değil.
Kötüleşir, kötüleşir.
Hmm.
Daha kötüye gidiyor.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Yani bunu ben değil ki burada 20 kişiye mikrofon uzat.
Üretim yok ki. Üreten de kâr edemiyor, satan da.
20 kişiye mikrofon uzat, 20 kişi de sana aynısını söyleyecek.
Söylüyorlar, düzelmeyeceğini düşünüyor.
Şu an yaşayan çünkü biz olduğumuz için, halk yaşadığı için halk söylüyor onu. Başka kim söyleyebilir ki? Yukarıdaki insanların zaten bir para sorunu yok ki, maddi sorunu yok ki. Yani ondan dolayı.
Peki şimdi şu an alışveriş yapıyorsunuz ama hani bu pahalılık ne zaman başlıyor? Yaz aylarında mı pahalı oluyor, kış aylarında mı daha çok pahalı?
Bu sene bu kadar çok pahalı oldu. Bundan önceki senelerde bu kadar çok bir pahalılık yoktu.
Gibi mal da yok yani, şey de yok, malzeme de yok.
Kalite açısından mı yoksa fazlalık açısından mı?
Sanki az, yetersiz.
Kalite açısından da yok. Çünkü üretim yok. Üretim olmadığı zaman sürekli dışarıdan getirilen şeylerden ne olacak? Yapay yani. Bunların gerçekçiliği yok ki.
Eskiden mesela herkes babamlar falan çiftçilik yapardı. Oralardan üretim yapılırdı. Daha her şey daha güzeldi, daha doğaldı. Şimdi hepsinde bir katkı maddesi var yani. Hiçbirisi normal değil ki, doğal değil zaten. Yani.
Peki şimdi geçinebiliyor muyuz aylık masrafımızdan? Yani aylık ihtiyacımız ne kadar sadece pazara gidiyor?
Ya onu işte yani herkesin yani sen pay biç.
Fasulye 120 lira. Belki de şimdi daha da artmıştır.
Daha arttı. Normalde diyelim ki ayda 2 milyar harcıyorsan şu anda 4 milyar harcıyorsun. Arttı yani iki misli. Bir arabanın fiyatı nasıl artıyor, evin fiyatı nasıl iki misli bir anda olağanüstü arttı. Buradaki her şeyin fiyatı da aynı şekilde arttı yani. Değişen bir şey yok.
Peki bu artışlar genel olarak hani siz ev dediniz, araba dediniz, pazar dediniz. Bu artışlar bu kadar iki katına çıkması normal mi?
Normal değil tabii ki. Normal olur mu? Şurada diyorum ya 20 kişiye sor. Bir tanesi normal derse onun bence beyinsel bir rahatsızlığı vardır yani.
Değil yani.
Normal değil.
Vallahi pahalı komşu nasıl olsun he.
Haftalık ihtiyacını kaça karşılıyorsun?
O vallahi 800'ü geçiyor. 4 ki he.
Kaç nüfus var evde?
5 kişi, 3 çocuk, 2 de kendimiz.
Peki yani aylık aldığınız ücretin ne kadarı şeye gidiyor, pazara gidiyor?
Vallahi aylık adamın bir emekli maaşı var işte. Yarısı gidiyor pazara ha, ortamı siz de biliyorsunuz, her şey pahalı canım.
Peki nasıl olacak? Sence düzelir mi bu fiyatlar?
Vallahi ne bileyim, nerede çıkan fiyat daha düzelir mi canım? Öyle gidiyor işte. Ha şimdi ıspanağı soracağım ha, kaç para kim bilir. Ya.
Peki şey diyeyim hani bundan önce yani bir sene önce ya da bir iki sene önce alışveriş yaptığımızda bizim haftalık ihtiyacımızdan ne kadar gidiyordu? Ne kadar para? Şimdi ne kadar para?
Ne kadar o zaman bana 300 bin lira yetiydi, şimdi 800 bin lira yetmiyor.
%100'ün üzerinde bir.
Tabii tabii. Aa, bir kilo bir şey 50'den aşağı bir şey yok. He.
Ama siz biliyorsunuz, ha görüyorsunuz ne haldeyiz. Millet ne haldedir. Her şey yüksek.
Düzelir mi sizce bu fiyat?
Vallahi zor. Ancak yine dünyaya gelse o zaman.
Vallahi çok pahalı durumlar. Bilmiyorum vallahi.
Yapabiliyor muyuz haftalık alışverişimizi tam olarak?
Zorla yapıyoruz işte.
Bir şeyden kısarak mı?
Aynen. Aynen öyle. Bir şeylerden kısıyoruz, mecburuz, yapacak bir şey yok.
Peki şimdi aylık bir pazar masrafı 4 kişilik bir aile için soruyorum, ne kadar oluyor?
4 kişiyiz zaten. Yani aylık masrafı 4000 lirayı buluyor. Daha fazla.
En az sadece pazar mı yoksa her şey mi?
Evet, pazar.
Sadece pazar.
Evet.
Yani yanına yaklaşılmıyor. Her şey çok pahalı. Artık buna bir çözüm bulunması lazım.
Şey soracağım hani şimdi haftalık ihtiyacınız ne kadar oluyor ya da aylık ne kadar harcıyorsunuz sadece pazara?
Mutfak olarak mı?
Sadece pazar. Sadece pazarı diyorum.
Şu an yani ben çalıştığım için çok pazara gelmiyorum ama marketler, manavlar daha çok pahalı. Bugün izinliyim ve bugün pazara geldim. Bakalım ne kadar harcayacağım. Bir maydanoz manavda 10 lira, burada 5 liraya aldım.
Peki siz bu mesela hani manavda 10 lira, burada 5 lira, neden bu kadar pahalı? Aynı yerden alıyorlar.
Dükkan kiraları var. Kiralardan dolayı. Ondandır herhalde.
Yani siz genel olarak bütün pahalılığı hani yer kirası ve şey mi yoruyorsunuz yoksa başka bir şey mi?
Enflasyona karşı, enflasyondan dolayı her şey çok artıyor. Her dolar artıyor. Benzin artıyor, her şey artıyor.
Peki sizce düzelir mi? Bu fiyatlar bir yerde durur mu? İner mi?
Buna üsttekiler yapacak bir çözüm yani. Biz halk olarak bir şey yapamayız.
Peki buna bir şey hani bu kadar şikayetçi olduğu biliniyor. İşte biz halkımızın bu durumundan şikayetçi olduğunu biliyoruz deniyor üst makamlar. Sizce bir şey yaparlar mı gerçekten ya da yapıyorlar mı? Görünür mü?
Vallahi hiçbir şey de yapmıyorlar. Aynı enflasyon devam ediyor ve çıkıyor da alemde. Halk ne yapacak bilmiyoruz. Bizler ne yapacağız? Maaşlar düşük. Yapacak.
Asgari ücret yeni yapıldı biliyorsunuz ama asgari ücret yetiyor mu?
Asgari ücret yetmiyor tabii ki. Asgari ücretle şu anki zam beraber eşit mi? Değil.
Her şey çok pahalı. Yani
Peki neden bu kadar pahalı sizce ya da?
neden pahalı? Yani her gün zam geliyor. Yat kalk. Her hafta fiyatlar farklı.
Peki
Yani zorlanıyoruz açıkçası.
şunu da soruyorum, zorlanıyoruz dediniz ya, hani haftalık sadece pazar ihtiyacı ne kadar oluyor 4 kişilik bir ailenin ya da siz kaç kişiyseniz?
4 kişiyiz. Valla tam anlamıyla alırsan 2000'i geç, 2000 lira pazarda sırf harcaman lazım. Ama tabii o kadar harcayamıyoruz. Başka ihtiyaçlar da oluyor.
Evet, sadece pazar değil bu işin bir evdeki bir temizlik boyutu var, bir her.
Tabii. Her şey. Bak evde yaşlımız var, bez aldık mesela. Öyle.
Peki şunu da sormak istiyorum, sizce düzelir mi? Çünkü hani kışa da gireceğiz, fiyatlar nasıl olur?
Yok. Bence daha kötüye gidiyor, iyiye gitmiyor.
Çocuklar okula gittiği zaman pazar masrafı artıyor mu?
Tabii beslenmeleri çıkıyor bu sefer. Evdeki yediğini oraya koyamıyorsun. Oraya tabii daha farklı şeyler gerekiyor. Çocuk okuldan da almak istiyor. Okulda bir tane tost olmuştu geçen sene 30 lira. Bu sene kaç para vereceğiz bilmiyorum. Biz işte şimdi bu domatesin ucuzlamasını bekliyoruz, konserve yapacağız. 3 liraya alıyorduk pandemiden önce, 2 lira 3 liraydı. Şimdi 20 lira.
Şimdi yapsak ne kadar masraf gider yapmaya kalkışsak?
Yapsak bir en azından 10 kilo alacağız en az o da. İşte 20 liradan düşünün. Ama tabii ucuzlamasını bekliyoruz. Kış başına doğru yapmayı düşünüyoruz. Şimdiden yapmak lazım aslında ama yapamıyoruz.
Evet değerli izleyenler, pazardaki röportajlarımızı bitirdik. Hazır gelmişken biz de alışverişimizi yapalım dedik ve 60 liraya sadece üzüm ve roka alabildik. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.